Hayırlı akşamlar diliyorum. Programa davet edilince okuyacağım şiir konusunda tereddütlüydüm. Evvel gün yaşadığımız deprem son kararımı verdirdi. altı Şubat'ı hatırlattı. Hep beraber yaşadık o zamanları. Payıma düşen bu kadar mı? Habire sarsılıyor yer. Korkunç bir uğultu kopuyor derinlerden. Bir koca boşlukta sallanıp duruyorum. Duvarlar gıcırdıyor canavar gibi, yutmak istiyor beni üstüme kapanarak. Kaçıp sığınarak bir parça gökyüzüne, biraz daha yaşamak uğruna atıyorum kendimi, aczimi itirafımdır. Çığlıklar yükselirken yanı başımdan, üşürken bebelerin elleri, göğe çevirmişken yüzlerini nineler, dedeler, çaresizce koşarken babalar sağdan sola, annelerin ağıtları arşa değerken, ben elim kolum bağlı oturuyorum, belermiş gözlerin istilasından gözlerim yanıyor, kulaklarımda kıyametler yankılanıyor. Üşümek istiyorum çırılçıplak, karnıma taş bağlamak mümkünse. Uykumu bir çadırdaki yetime bağışlayıp bir öksüzle hastanede ağlamak istiyorum. Varsın, kanasın ellerim kazarken enkazı, toza toprağa bulanayım, lime lime olsun üstüm başım, varsın mecalsiz kalıp da düşeyim iki büklüm, bir çıngı kapıp da yanayım pare pare, yansın içim, yeter ki yanında olayım kardeşlerimin, ellerinden tutayım, anlamım olsun. Böyle uzaklardan sancılanmak olmuyor. Yetmiyor çaresizce ah çekmek her nefeste. Duaya mahkum olmak yalnız, kahrımı şehirlerce büyütüyor. Bu kadar aciz kalmak, ağlamak gece gündüz, bu kadar uykusuzluk, bu kadar feryat figan yetmiyor. Ben bu zamanlarda böyle kalmamalıydım. Böylesine asude şartlarda ağıtlar yakmamalıydım. Bu utanç çok ağır kırılgan benliğime. Fayhatlarım yaralarıma sürtündükçe kırıklarım daha da büyüyor.
Yeni depremler için enerji biriktiren yüreğim bu yükü uzun süre kaldıramaz. Çıtırtılar geliyor şimdiden. Aklımı kaybederim bak. Altında kalırım bu enkazın. Bir hayat üçgenim de yok üstelik. Ömür boyu inleyip dururum bundan geri. Yardım da istemem. Elimi de uzatmam ha. Her gün altı Şubat'tır artık benim için. Kalbim dokuz saat arayla yedi küsur şiddetinde tekrar tekrar sarsılır. Ve o on şehir yıkılır tekrar tekrar, yıkar dünyayı. Fakat bu insanlık bir türlü arınmaz gözümde, kirli kalır hep. Teşekkür ediyorum.